Merhaba arkadaşlar, Tarot Bilincine hoş geldiniz. Umarım sağlıklısınızdır, iyisinizdir. Sizler için kartlarıma aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor, ilişkimizin durumu nasıl, nasıl bir yön izlemeliyiz şeklinde sorular soracağım. Bakalım bilinçaltı korkuları sizin ve onun nelermiş? Bakalım ilişkiniz nerelere gidecekmiş ya da önümüzdeki yakın günlerde neler olma ihtimalleri varmış. Sizden ricam açılımın tamamına rezone olabiliyorsanız tabii ki de tamamını, ama eğer olamıyorsanız bir sayı, bir sembol, bir renk kendiniz için seçip ona göre hayatınızın, niyet ettiğinizin durumun sonucuyla ilgili bir açıklama alabilmenizi istiyorum. Çünkü kolektife yapılmış bir açılımdır ve sizin orada bütününe uyumlanmayabilirsiniz. Özel açılım olmadığı için. Amacım sizin bir yaşadığınız olayla ilgili bir farkındalık yaşayabilmeniz, farkındalık elde edebilmeniz, bakış açınızın değişebilmesi. Bakalım kartlar bize ilişkiniz hakkında, yaşadığınız olaylar hakkında neler söyleyecek arkadaşlar. Evet. En doğru bilgileri almaya isteyerek kartlarıma sorular soruyorum. Kartlarımı açılımlardan önce mutlaka karıyorum. Meditasyonumu yapıyorum arkadaşlar. Hani ana odaklanabilmek adına. O nedenle kartları koyarken, kararken çok konuşamıyorum. İsterseniz bu bölümü hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Benim odaklanmam gerekiyor. Yani herkesin tarzı farklı. O yüzden çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Evet, bakalım. Kolektif enerjide çok değişik bir duygu var arkadaşlar. Yani kimse bu açılımlardan benim anladığım ilk önce ayrılmadan kimse birleşemiyor. Yani gerçekten olması gereken zamanda kimse bir adım atmıyor ve bir şekilde olay ayrılığa varıyor ve bu ayrılığın sonunda da sonra kişi gerçeği bularak geri dönüyor ve partnerler birleşiyorlar. Enteresan bir durum. Fakat hayat da zaten kendi enteresan değil mi demek istedim şu anda.
Evet. Çok hoş. Hoş, çok güzel. Çok güzel. Evet. Ne diyelim? Allah herkesin hakkında hayırlısı neyse onu yaşamayı nasip etsin. Başlayalım efendim. Şimdi sevgili arkadaşlar, geçmişte aklınızdaki kişiyle ilgili, yani bu açılımı niyet ettiğiniz, aklınızdan geçirerek dinlediğiniz kişiyle ilgili bir üzüntü, bir kaygı, bir kırıklık, bir aldatılma, bir aldatma hikayeleriniz oluşmuş arkadaşlar. Fakat bunlar olay onun sizi aldatmış olması değil. Yaşadığınız ayrılıklarla ilgili bazı tamamlanmalar yaşamışsınız. Yani aranızdaki problemlerle ilgili üçüncü kişiler, üçüncü olaylar, sizin dışınızda gelişen konular hakkında yaşamış olduğunuz üzüntü, kırgınlık, küskünlükle ilgili bir açıklık ortaya çıkmış. Yani bütün her şey ayyuka çıkmış, ortaya çıkmış. Bütün kirli çamaşırlar ortaya dökülmüş diyebilirim. Ve bu neticede de bir tartışma, büyük bir böyle şiddetli bir anda olan, yani bir tartışma yaşamışsınız ve bu tartışma olması gereken bir tartışmaymış arkadaşlar. Yani şöyle bir şey düşünün. Kişi ortaklığa başlayacak fakat arkadaşı olarak çok güvendiği kişinin aslında onun arkasından iş çevirdiğini öğrendiğini düşünün yani. Eğer öğrenmeseydi o işe gerçekten hangi şartlar altında başlayıp başlayamayacağını bilemeyecekti. Yani bu şu anda ben ekonomik bir ilişkiye yordum fakat bunu aynen duygusal ilişkiler için de yorabilirsiniz. Eğer birleşmek istediğiniz, yani nişanlanmak, evlenmek istediğiniz kişinin aynı zamanda başka işler de çevirdiğini öğrenmişsiniz. Ve bu durumda ne oluyor? Büyük bir tartışma, kavga oluyor dedim. Aniden gelişiyor olaylar. Yani böyle birike birike gelişen şeyler değil de her şey aniden öğreniliyor, aniden ortaya çıkıyor ve büyük bir tartışma yaşanıyor. Fakat burada şöyle bir şey var. Dinlediğiniz kişinin Gücü, kudreti, mantığı, çerçevesi, hissiyatı yerinde arkadaşlar. Yani özgüveni yüksek, yapabilitesi yüksek bir kişiliğe sahipmiş. Zaten belki ego yüzünden bu kadar rahat davranarak başka insanları araya soktuğu için, yani bir şey olmaz diye düşündüğü için siz şu anda bu yıldırım evresini yaşamışsınız diyebilirim. Ve geçmişte bir seçim yapması gerektiğinin farkına varmış arkadaşlar bu kişi. Üç kişi arasında yine aynı şekilde, yani buradaki, yani bu şu anda dinlediğim, beni dinleyen kimse, yani bu açılım kime rezone olduysa bir üçüncü kişi enerjisinin olduğunu ama bunun daha çok ticari bir ilişkiden kaynaklandığını, belki yani eş, karı koca ya da sevgili arkadaş birlikte bir işe başlamıştınız. Yani işin içerisinde ticari bir bağlantı da var arkadaşlar. Sadece duygusal ilişki olarak yoramayacağım bunu. Ve o bir seçim yapmaya çalıştığı için de sessiz kalmış. Evet, bu yıkım evresinden sonra kendini geriye çekmiş ve bir seçim yapmaya çalışmış arkadaşlar. Peki şu anın gündeminde neler oluyor diyecek olursam sizlere. Artık yapmış olduğu bu hatalardan dolayı, sizi kırmasından, üzmesinden dolayı, yani yapmış olduğu dolambaçlı yolların ortaya çıkmasından dolayı artık bir şeylerin yapması gerektiğini, yani yalan yere mücadele etmesinin boşuna olduğunu farkına vararak bir rehberlik almaya karar vermiş arkadaşlar. Bu daha çok böyle kişinin kendine artık duygularına, kendine yaptığına daha samimi olması da demek. Ve artık bu mücadeleden yorulmuş, artık yapabileceklerinin hepsini yaptığını, yani elinde kolunda ne koz varsa hepsini artık yaptığını, bu sebepten dolayı da yapabileceği tek şeyin bir rehberlik, bir büyüye danışmak olduğunu farkına varmış. Ve bu kendini aynı zamanda da çaresiz hissetmiş arkadaşlar. Yani bilinçaltı korkuları, yine terk edileceğim duyguları, belki parasız kalacağım kaygıları, hani eğer maddi bir bağlantınız da varsa. Burada çünkü farklı bir sürü senaryo çıkıyor ama yani maddi kaynakları birbirine bağlı olan çiftin tartışması daha çok yoğunlukta. Bu sebepten dolayı da artık bu aldığı rehberliğin de etkisiyle kendini aşırı mücadele vermekten, kendini içeriye kapatmaktan vazgeçiyor kişi arkadaşlar ve bir hareket enerjisi geliyor kişiye. Bu hareket enerjisi de daha çok böyle zihinsel planlar yapmaya yönelik. Yani bazı şeyleri söyleyeyim, bazı şeyleri söylemeyeyim, bazı şeyleri yine de saklayayım, her şeyi de açık açık söylemeyeyim gibi bir ifadesi var. Çünkü şöyle arkadaşlar, evet herkes Bir bireydir. Hayatınıza giren kişilerin sizden önce de hayatları olduğunu, sizden önce bir ailesi olduğunu ya da bir yaşam şekli olduğunu, iyisi yani hayatınıza gelen kişinin iyisiyle kötüsüyle kabul edilmesi, fark edilmesi gerektiğinin farkına varması gerekiyor bu ilişkinin. Çünkü nasıl söyleyebilirim? En açık ifadesiyle şöyle ki bu kişi partneriniz yani ruhu zaten sinsi bir kişilik arkadaşlar. Yani ruhunda sinsilik, ruhunda hep böyle biraz daha fazla bir şey koparma. Yani çok kötü bir karakter çizmiyorum, yanlış anlaşılmasın ama çünkü adamın ya da işte kadının yani kişinin ruhunda işin içerisinden acaba bana ekstra ne çıkabilir mantığı hep var. Çünkü bu onun kişiliği. Yani bunda ekstra ekstra yani onun duygusal davranmasını beklemek pek bir şey işinize yaramaz. Çünkü kişide bir hep yani acaba ben buradan ne koparabilirim kafası var. Hani ancak böyle anlatabilirim size. Peki gelecekte neler olacak diye bakalım. Yani neler olabilir? Nedir durumumuz? Yani bu kişi böyle evet şu anda pişman, kaygılarından, korkularından kurtulmak için bu sizinle ekstra yapmaya çalıştığı mücadelelerden sıyrılmak için rehberlik de almış. Ve bu artık kendinin bu sinsi hallerinden de farkına varmış. Bir seçim yapması gerektiğinin de farkına varmış. Sinsilikleri bir kenarıya bırakarak yeni bir yol çizmesi gerektiğini, yani maddi olarak size daha farklı şeyler sunması gerektiğinin de farkına varmış. Peki bundan sonrası için neler olabilir diye bakacak olursak eğer, kişinin zihninde ilişkinizi bir üst mertebeye taşımak var arkadaşlar. Yani çok böyle artık bu enerjiye hatta gelmiş diyebilirim. Yani şu anın enerjilerinin artık düşünceleri toparlanmış ve bu evreye gidiyor. Yani eğer ortaklı bir işiniz vardıysa artık ikimiz de birbirimize samimi olalım ve ortaklaşa bir harekette bulunalım. Ya işte hani aldatıldığınızı, aldattığınızı ya da işte farklı insanlarla aranızda bir şeyler olduğunu öğrendiyseniz, onun hayatında olduğunu öğrendiyseniz artık size daha samimi olarak hani ben artık seninle evlenmek istiyorum, nişanlanmak istiyorum da diyebilir. Yani mevcuttaki durumunuz her neyse, yani platonikseniz aslında aynı zamanda sizinle birlikte başkalarıyla da konuştuğunu fark ettiyseniz artık sizinle daha ciddi konuşmak istediğini size açıklayabilir, beyan edebilir.
Kişinin böyle bir durumu var arkadaşlar. Yani şu anda fikirleri bu tür şeylere yöneliyor ama size bu fikrini söylediğinde sizin de çok kolay ikna olmayacağınızın farkında. Bu nedenden dolayı da şu anın enerjisinde, yani gelecekteki gündeminde olacak konu nedir diyecek olursanız bir tartışma var arkadaşlar. Fikir çatışması bu daha doğrusu. Yani kendisiyle çatışıyor. Yani ben buna bunu bunu yaptım. Şimdi ben buna duygularımı açık açık söylersem o bana neyle gelecek? Kabul edecek mi? Ben kendimi yeterince açık edersem ya sonra kaybedersem ya tartışmaya girersek ya farklı şeyler olursa gibi. Şiddetli bir kavgadan bahsetmiyorum. Kendi içerisinde yaşadığı bir fikir çatışmasından bahsediyorum. Yani duygusunu sunmak istiyor, kalbi yaralı, üzgün, yapmış olduğu şeylerden dolayı pişman. Şimdi buradaki kılıç üçlüsü kartı aldatma kartı diye tanımlanır, okunur fakat her zaman da öyle değildir arkadaşlar. Buradaki kişi size karşı yapmış olduğu sinsiliklerin farkına varıldığı için üzülüyor. Yani yaparken utanmamış ama öğrenildikten sonra utanmış diye söyleyebilirim, evet. Daha hani yapmazken, gizliyken utanılacak bir şey yokmuş ortada ama öğrenildikten sonra utanmış ve bunları değiştirmek adına mücadelelerde bulunmuş. Şu anda da kendisinin gerçekten dürüst olmadığının farkında olduğu için, yani hayata karşı da dürüst ve saf olmadığının farkında olduğu için kendisiyle bir çatışma halinde arkadaşlar. Bir iç çatışma, iç muhasebe halinde. Peki kalbinde bu muhasebeyi yenebilecek mi? Size karşı bir yönelim olabilecek mi diye asıl hani sormak istediğim şey bu. Evet arkadaşlar, çünkü bu hal ona iyi gelmemiş, üzülmüş, kırılmış, seçimler yapmak zorunda kalmış ve bu nedenden dolayı da yapabileceği tek şeyin size tamamen saf duygularını sunarak ve gerçek maddi manevi gösterebileceği duygularını sunarak size gelmesi gerektiğinin, gelecek olduğunun farkında ve bu onu iyileştiren fikir arkadaşlar. Yani sizin ilişkinizin bir üst mertebeye çıkması, bunu size açıklıkla söylemesi ve sonucunda artık size bunu gelecek cesarette, sunacak cesarette olması onu hayata tutunduran duygu olacak ve bunların farkına varmış. Bu nedenden dolayı da artık yine de zırhını kuşanmış. Tılsım şövalyesi burada. Yine de zırhını kuşanmış. Yine de tedbirini elinden bırakmıyor fakat kararlı, yapmak istediği şeyde kararlı ve size bunu sunacak arkadaşlar. Ve bu sunuş, bu sevgi gösterisi, bu samimi atılım, maddi yöndeki bu samimi atılım onda bir iyileşmeye, onda yeni bir dönüşüme, yeni bir farkındalığa yol açacak ve bu sizin için de iyi gelecek arkadaşlar. Peki sizin enerjilerinizde dengeler ne durumda diye bakacak olursak, Onun artık sizin ona güvenmenize ihtiyacı var ve beklediği şey bu. Çünkü bunun artık bir mucize olduğunun, size yapmaması gereken birçok şey yaptığının farkına varmış. Bunun için de melek kartlarının onun için söylediği şey şu ki bir mucize beklemelisin. Yani saflığa erişmelisin diyor aslında kartlar burada kişiye. Yani samimiyete, saflığa, iyi niyete, yaptığın işin hayrına, hatrına inanmalısın. Kendi duyguna da inanmalısın ve yani yapabileceğin bütün duygu, samimi duygularını ifade ederek mucize beklemelisin diyor. Çünkü güç artık size dönmüş arkadaşlar. Yani buradaki haklı kişi, gerçekten beni dinleyen taraf kimse o. Güçlüsünüz, haklısınız. Yapılan şeylerin hatalar büyük size karşı. Fakat şurada bir şey söylemek istiyorum ki evet siz güçlü, güç şu anda sizin elinizde. Ama buradaki çiftlerin ikisi ruh eşi arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Lütfen bu da kaçmasın. Çünkü bakın biri diyor ki açgözlülüğün ötesinde, sizin kartınızda da açgözlülük çıkıyor. Yani siz bir şey istiyorsunuz, o 10 şey istiyor. Fakat şu var ki doğru olan, aslında sadece yöntemleriniz farklı, ikiniz de aynı şeyleri yapmışsınız. Sadece o sizden daha kurnaz diyebileceğim. O sizden daha kurnaz olduğu için daha iyi sonuçlar elde etmiş. Yani siz samimi davranarak ama yine de istediğinizi elde etmeye çalışmışsınız. O da samimiymiş gibi görünerek istediğini elde etmeye çalışmış. Peki bunların sonucunda arkadaşlar olacak olanlar da nedir? Yani partneriniz için ne diyor? Mantıklı, dürüst, düşüncel, meraklı kişi demek artık partneriniz. Çünkü bir şeyleri hesaplayarak hareket eden biri. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da parlamalarda değişiklikler, planlamalarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Yani var olan problemleri size açıklarken de bazı düşüncesiz tavırlar sergilemiş olabilir arkadaşlar. Çünkü öfkeye kapılmış. Yani suçlu suçunu itiraf etmekte zorlanır ama siz ona itiraf ettiğinizde bununla ilgili size bir ekstra bir savunmaya geçer ya. Partneriniz böyle bir şeye kalkışmış. Hatası bu olmuş ve bunun da farkında, üzüntüsünü de yaşıyor. Fakat karakter olarak böyle bir özelliği var, yani fevri hareket edebilen, ani parlamaları olabilen bir kişi. Peki sizin çizdiğiniz karakter ilişki için ne?
Baş rahibe kartını çiziyorsunuz siz de arkadaşlar. Yani Azize kartını. Azize kartındaki kişilik şöyledir. Bir tarafı siyahtır, bir tarafı beyazdır. Aynı buradaki gibi. Yani o daha çok siyaha yakınmış gibiyken aslında sizin de içinizde siyah ve beyaz var. Yani şu, siz de kurnazlık yapabilirsiniz ama yapmamayı seçen kişisiniz. Ya da yapacaksanız onun gözüne sokmayan kişisiniz. Fakat o yaparak sizin de ufak ufak gözünüze sokan kişi, çalışmamış ama o artık fark edilmiş diyebilirim. Sizin sezgilerinize gerçekten güvenmeniz, sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Harekete geçmeden önce ne istediğinizi dikkatlice değerlendirin. Yani Azize kartının özelliği bir dakika bekle, dur, dinle demektir. Eğer Azize kartı bir açılımda çıkıyorsa arkadaşlar, o kart için şöyle söylenebilir. Dinleyen kişi, eğer probleminiz varsa, yani var olan probleminizin şu ana kadar ben size bir sürü şey anlattım, farkına vardınız. Burada lütfen artık siz de kendinize samimi olun. Aşmanız gereken sizin de bir probleminiz var. Bunu aşmanız gerekiyor ki beyaz bölüme geçebilirsiniz. Yani partnerinizin bu siyah karanlık taraflarından eğer hoşlanmıyorsanız o zaman hoşlanmadığınızı belirterek ya ondan bir değişim talep etmelisiniz ya da siz kendiniz yer değiştirmelisiniz arkadaşlar. Çünkü Azize kartı bekle, etraflıca düşün, karar ver ve sonra yoluna devam et demektir. Dur demektir. Yani trafikteki sarı ışık gibidir Azize kartı. Öyle diyebilirim. Ruh eşleri olma ihtimalleri çok yüksek olduğunu söylemiştim. Çünkü sizin istediğiniz aslında bu ilişkide gerçekten, yani onun artık bir şekilde sizin onu sizin hayatınıza koyduğunuz yeriniz, evlenmek istediğiniz kişi, yani öyle söyleyebilirim. Tamamlanmak istediğiniz, büyümek istediğiniz, çoğalmak istediğiniz, eğer bu kişiyle bir iş ilişkisi yaşamak istiyorsanız bu işi büyütmek istediğiniz kişi, fikirlerinizi paylaşmak istediğiniz kişi, anda çoğalmak istediğiniz kişi bu kişi. Peki partneriniz açısından baktığımda da sizi kendine uygun, uyumlu, onu daha sakinleştiren, daha uysallaştıran, ona daha iyi gelen, ruhunu sakinleştiren kişi olarak çıkıyorsunuz onun profilinden de. Çünkü aşıklar kartı onu sizi gördüğü şekli, kupaların onlusu da sizin onu gördüğünüz şekil. Yani ikiniz de birbirinizle bir olmak, birleşmek, çoğalmak, büyümek ve bütünleşmek istiyorsunuz ve ikinizin de duygularında güçlü paylaşımlar var arkadaşlar. Yani bu ilişki büyür mü? Evet, bu ilişki büyür. Büyümeli mi? Bence de bu ilişki büyümeli. Lütfen oturup karşılıklı sakin sakin iki yetişkin olarak sorumluluklarınızın farkına varın ve ilişkinizi konuşarak çözebilirsiniz arkadaşlar. Burada çözülemeyecek hiçbir şey yok. Çok güzel çıktı. Çünkü Yani ihanet etmiş bir kişi ayrıca da umursamaz da olabilir. Umursamış, mücadele etmiş, kendini aklamaya çalışmış fakat yöntemi yanlış. Yani bir şeyi söylemek başka bir şey, söyleme şeklini doğru seçmek bambaşka bir şey. Bu ilişkide böyle bir şey olmuş. Evet, geçmişte bazı tartışmalar, sıkıntılar, ayrılıklar yaşanmış olabilir. Ama gelecekte düzelebilirsiniz. Çünkü bunlar ikinizin de birbirine yatkınlığı, ikinizin de birbirini anlayan, ikinizin de birbirini tamamlayan birçok yönü var arkadaşlar. Bu nedenden dolayı yani bir uzlaşma yolu seçmenizi tavsiye ediyor kartlar size. Benim bugünlük sizin için kartlarımdan aktarabileceklerim bunlardı arkadaşlar. Umarım sizin için fayda vermiş, ışık olmuştur. Farklı bir bakış açısı edinebilmişsinizdir. Lütfen daha uzlaşmacı, daha yapıcı bir fikirle partneriniz geldiğinde onunla konuşun. Ve siz de kendi karanlık yönlerinizi keşfedin. Bu bağlamda daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz diyorum. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.